Anneme Tarifler serisinin en yenisiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz geçenlerde annemin yazlığına gitmiştim ve annem beni yakaladı. Hemen bütün tatlıları bana yaptırttı. Benden supangle istedi. Böyle, gerçekten böyle garipsedim. Bir anda bir insan supangle diye tutturur mu? Tutturdu. Ben de internetten bayağı bir araştırma yaptım. Hiç yapmamıştım supangle. Yediğimi bile hatırlamıyorum. Sonra yedikten sonra pişman oldum. Ben bunu niye yememişim diye. Güzel bir supangle yapalım dedim. Kendi birazcık şeyimi katmaya karar verdim ve çoğu insan böyle Bengi Hanım siz hep yumurtalı tarifler yapıyorsunuz. Yumurtasız tarif hiç vermiyorsunuz dediniz. Ben de yumurtasız bir supangle tarif vermek istedim. O yüzden de hiç uzatmadan hemen giriyorum. Çok basit bir tarif. Süt, un. Un yerine şey de kullanabilirsiniz eğer gluten sorunuz var. Mısır nişastası un yerine. Kakao, ben çikolata kullandım. Süt demiştim. Şeker, güzel bir tarif. Hemen başlıyorum. Hiç bekletmeden. Hepsini zaten direkt ocakta halledeceğiz. Hadi. Likitle bazı tozları karıştıracağım için şekeri burada koyacağım. Burada 150 gram şekerim var. Bir böyle büyük ajdaya eşit olarak düşünebilirsiniz. Bunun içerisine 2 çorba kaşığı un ekleyeceğim. Şöyle 2 çorba kaşığı un koyuyorum. Dediğim gibi mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki olay kakaonun topaklanmaması. Bir paket yani 50'ye eşit. Kakaoyu ben üşengeç bir insanım. Ama yani ben elemem. Bir de onu yapacak bir eleğim yok. Onu almak istiyorum. Müge alalım. <laughs> Şu topakların olmadığına emin olun. Önce bir karıştırıyorum. Sonra da bir kaşığın arkasıyla ezerseniz bu topaklardan kurtulursunuz. Böylece elemek zorunda da kalmazsınız. Çünkü bu topaklar yok olmuyor. Onu söyleyeyim. Altını yaktım. 1 litre sütüm var. Şimdi bunu dökmeden nasıl Bengi bunun içine koyacak? Bütün hepsini sokuyorum. Öncelikle yarısını yediriyorum. Bir anda boca ederseniz içinde böyle topak topak oluyor.
Bunun içerisine eğer isterseniz portakal rendesi, şekerin içine portakalın kabuğunun rendesini böyle biraz ovalayabilirsiniz. Tatlı kaşığı kadar Nescafe koyabilirsiniz. Bir demlenmiş Türk kahvesi içine çok güzel olacaktır. Bir de vanilin ekliyorum. Sürekli karıştırıyorum, altı tutuverir bunun. Bu arada çok uzun süre hiçbir şey olmuyor gibi olacak. Hiç aldanmayın. Bir anda. O yüzden karıştırmaya devam edin. Başına ayrılmayın. Bekliyoruz. Yaklaşık 10 dakika hiçbir şey olmayacak. Bu arada yani supangleye dökeceğiniz kaplarınızı seçin güzel bir şekilde. Onları bir tabağa alın. Bu şekilde dolaba kaldıracağımız için böyle tek tek onları taşımak ve kenarlarını daha donmayacağı için böyle iz yapmak yerine bu şekilde burada döküp hepsini birden götürmek daha mantıklı. Bunları güzelce şey yaptım. Benim bunlar sevgili arkadaşım Tuğçe'nin güzel porselenleri. Yavaş yavaş altı böyle hissediyorum tutmaya başladı. Güzel bir hareket var. Bunun içine bu arada tuttuktan sonra, yani koyulaştıktan sonra 2 çorba kaşığı tereyağı koyacağım. Bir de çikolata kıracağım. Bu arada ben döküm kullanıyorum. Dökümün şöyle bir özelliği var. Bütün tava daha geç ısındığı için biraz daha uzun sürüyor. Ama eğer siz teflon ya da daha ince bir şey kullanıyorsanız daha hızlı olacaktır bu işlem. Şimdi mesela benimki başladı koyulmaya. Artık kenarlarda şöyle sürekli karıştırın. Ya benim kadar böyle rahat olmayın siz. Eğer normal bir metal tencerede yapıyorsanız bunu çoktan böyle bir anda kabarıp şu an olacağı gibi ocağınızı mahvedecektir. Şu an altını artık kısabilirim. Göremiyorum ben bunu. Böyle bir anda gerçekten her şeyi mahvedecektir. Bu arada daha yüksek bir tencere kullanmanızı tavsiye ederim. Benim gibi uçlarda yaşamayın. Şimdi yavaşça artık koyulaştı iyice. İşte bu. Müthiş bir kıvam. Yükselmeye başladı. Böyle bir münasebetsiz bir şey oluyor bu. Bir anda 2 saniye Instagram'a bakarsan bütün ocağın yanmış süt ve çikolata olur. Bu baloncuklar patlayan şey gibi böyle yanardağ gibi baloncuklar olduktan yaklaşık bir 3-4 dakika sonra supanglen hazır. Fazla pişirmemeye dikkat edin. Ondan sonra da yani kıvamı evet hazır. Kıvam sert olacaktır. Onu da istemiyoruz. Şimdi bunun içerisine tereyağımı ekliyorum. Daha da güzel bir kıvam verecek. Bir tane 80 gramlık sütlü çikolata da kıracağım içine.
Erisinler. Kıvam müthiş. Bu arada bunu küçük böyle dondurma kalıbı gibi şeylere döküp dondurma olarak da yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Eğer isterseniz dibine böyle fındıklar kavrulmuş. Ben daha sıvı seviyorum bu arada. Daha az yoğun. Damlamaması için bir daha bunun içine bandırıyorsun. Damlamıyor. Sözde. Buna böyle minik silikon kalıplar oluyor. Eminönü'nde falan var. Onlara bunlardan gerçekten küçük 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 doldurup buzluğa atıp sonra bunları küçük yazın soğuk soğuk ya da içine çilek koyup çok güzel tatlılar da yapabilirsiniz. Şimdilik supangle olarak servis ediyoruz. Şimdi bunu öncelikle oda sıcaklığında bu şekilde bir bekleteceğim. Ondan sonra oda sıcaklığı bittikten sonra oda sıcaklığına geldikten sonra üzerine bir streç kapatıp hepsinin birden buzdolabında aslında tabii ki gece bekletmek lazım. Bir gece çok güzel oluyor. Biz bekletemeyeceğiz. Biz bir yaklaşık herhalde bir 4 saat falan bekletiriz burada. Hadi bakalım. Şu an nasıl olduğunu gösteriyorum. Sıvılığımız bu. Çıktığındaki halinde göreceğiz. Supangle'yi yaptık. 2 saat oldu. Bu tatlıyı neden bir gece bekletmeniz gerektiği konusunda küçük bir ders olsun diye. Ha, gene çok güzel. Ama 2 saat sonra şu halde olacak. Yani hafif bu. Bir de bir gün sonra bakacağız beraber. Hala çok güzel bu arada ama. Oh, beni test ediyor. Kokusu inanılmaz. Supangle'lerimiz bekledi. Ben böyle çok katı sevmiyorum bunu. Çok un tadı geliyor o zaman. Şöyle daha benimki hafif bıngıl. Of, müthiş. Eğer bunu daha katı istiyorsanız içine çikolatayı da arttırabilirsiniz. Bir kaşık daha un da koyabilirsiniz. Ama ben bu ya böyle hafif, nasıl diyeyim, ağızda çiğnemeden dağılan halini seviyorum. Evet. Hazır mısın? Sen zaten
Muhteşem.
emin misin? O kadar mı iyi? Ben çok inanamadım şu an. Ha, aldı gidiyor gene.
Sen tak.
Bu arada bu benim çok ağız tadımı yansıtıyor. Ben hafif bitter seviyorum. Az da şekerli. Bir de böyle ben aşırı böyle ağzımı tamamıyla bütün tatları ele geçiren tatları sevmiyorum. Daha hafif, daha sütlü, daha naif diyorum. Naif ne demeye çalışıyorsunuz diyor. Onu da söylemek istemiyorum o yüzden. Böyle tatları seviyorum. Dediğim gibi her zaman size opsiyon vermeye çalışıyorum. Biraz daha katısını isterseniz unu bir kaşık arttırabilirsiniz. Daha çikolatalı isterseniz bir paket daha çikolata koyabilirsiniz. Kakaosunu falan kendinize göre oynayın. Ben yöntemleri gösteriyorum. Ne olur bu tariflerin hepsi paylaşmamız için ve sizin olması ve size kolay geldiği gibi yapmak için. Öyle olmaz demeyin. İstediğiniz gibi yapın. Sonuçta siz yiyeceksiniz.
Tamamız.
Bum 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 bum.